Merhaba, A V T Mühendislik Firması olarak kendi bünyemizde kurduğumuz ve ürettiğimiz deniz suyu arıtma tesisini devreye aldık. Ee, bu tesisin çalışmasıyla ilgili bir eğitim videosu şimdi hazırlayacağız size. Ee, tesisi çalışmasını anlatmadan önce bir akış şemasını inceleyelim. Deniz suyu, e, şurada görmüş olduğunuz betonarme tanka e, doluyor arka taraftan. Yukarıdan dalgıç pompayla geliyor. Biz şu an zeminden bir kat aşağıdayız. E, eksi birdeyiz. Dolayısıyla kuyudan çekip e, su, deniz suyu buraya doluyor. Bu ham su pompalarımız e, deniz suyunu alıp sisteme besleyen, ters ozmoz sistemine besleyen pompalar. Bunlar yedekli çalışıyor. Bunlar e, denizden gelecek olası partikülleri ve e, parçacıkları, katı partikülleri tutmak için e, beş mikron hassasiyetinde iki tane kartuş filtre. Bunlar yıkanabilir. Otomatik olarak kendi kendine yıkayan filtrelerdir. Bunların çıkışından sonra da şu hat üzerinden ters ozmoz sistemine giriyoruz. Burada da yine girişteki kartuş filtreye benzer bir filtre var. Fakat bunun hassasiyeti biraz daha yüksek. Bu bir mikron hassasiyetinde bir kartuş filtre. Buradan çıkışlar, dediğim gibi ters ozmoz sistemi, e, deniz suyu çok aşırı tuzlu olduğu için, çok yüksek konsantrasyonda olduğu için e, yüksek basınçlarda çalışması gerekiyor. Yaklaşık e, elli barlardan bahsediyoruz. otuz ile elli bar aralığında bahsediyoruz. Buradaki sistemde o yüksek basıncı sağlayan e, pompa, bu pompa. Yaklaşık elli bar basınç üretebilir bir pompa. Daha sonra arkada görmüş olduğunuz housinglere e, yüksek basınçlı suyu uygulayıp üretimden de e, gelen suyu şuradaki tanka dolduruyoruz. Bu bizim üretim ve flash tankımız oluyor. Daha sonra sistem kapandığında kendisi içerisinde tuzlu suyla beklenmesi için şu pompalar aracılığıyla da kendi üretmiş olduğu temiz suyu alıp tekrar sisteme sokup e, temiz bir şekilde beklemesini sağlıyor. Bu oda sistemi e, kontrol etmemizi sağlayan elektrik ve kontrol ünitenin bulunduğu oda. E, sisteme ait kontrol ekipmanlarının bulunduğu pano ve e, kontrol ekipmanları burada.
Buradan sistemi kontrol ediyoruz. Bir SCADA sistemi. E, sistemin bütün e, durumlarını başlatması, çalıştırılması ve e, bazı değerlerin raporlanması bu ekran sayesinde yapılıyor. Şimdi sistemi buradan başlatalım. Bir yakından inceleyelim isterseniz önce. Burada bazı kontrol butonları var. E, sayfa geçişleri var. Biz hemen şuradan başlat butonuyla sistemi başlatalım. Yani şu an ham su pompaları çalışarak sistemi beslemeye başladı. Kartuşlu kenardan geçiyor şu anda. Sisteme su geliyor. Ve bu su pompası devreye girdi. Yüksek basınç pompası çalıştı. Çalışıldı. Üretim üretkenlik değerimiz şu anda e, bizim ham suyumuz yaklaşık otuz bin mikrosiemens civarındaydı. Ve şu an sistem üretmeye başladıkça bu değer düşüyor. Gördüğünüz gibi gayet e, yetmiş mikrosiemens'lerde içilebilir bir su. Şu an sistemimizin çıkış suyu. Video açalım. on beş metre saat. Ters osmoz sistemleri, deniz suyu ters osmoz sistemleri yüksek uzunlukta oldukları için Çalışma derinlikleri biraz daha düşüktür normal osmozlara göre. E, bu osmozun derinliği yaklaşık yüzde otuz beş civarında, yüzde kırk civarında bir derinlikle çalışıyor. Şimdi sistemi kapatalım. Bir de kapanışını görelim. Buradan sistemi kapat butonuna basıyoruz. Evet. Çalışma sırasının mantığının tersine göre ilk başta yüksek basınç pompası devreden çıkacak. Daha sonra booster devreden çıkacak. Ve besleme pompaları devreden çıkıp sistem kapanışa geçecek. Şu an yüksek basınç pompası devreden çıktı. Yaklaşık bir buçuk dakika sonra tamamen kapanmış olacak. Çok yüksek basınçlarda çalıştığı için kapanması normal osmozlara göre biraz daha uzun sürüyor. Booster pompası da devreden çıktı. Evet. Sistem şu an tamamen kapandı. Ee, görmüş olduğunuz gibi deniz suyunu e, yaklaşık yetmiş mikrosiemens gibi çok iyi bir kalitede içme suyuna düşürecek kadar e, iyi çalışan bir deniz suyu osmoz sistemi çalışması. Teşekkür ederiz.